Gel.
Tamam, onun bir servisi vardır orada. Servisi vardır orada.
Bajaj N S iki yüz balatasını değiştireceğim.
Balatayı değiştirdik. Taslarda problem var. Taslar değişecek. Ön arka baskıyla.
Hmm.
Yaylar. Ben size randevu gireyim. Ondan sonra ee, şey geldiğinizde de işleminiz yani beklemeden yapılır. Yani üç yüz elli üç yüz altmışa kadar devam edebilir. Hı hı. Rica ederim. Bunlar. Niye böyle bir şey yapıyorum? Yeni yağ var içinde zaten. İçine yeni yağ koymuştum.
Ha, geri mi kullanacaksın?
Evet.
Oo.
Sadece beş dakika çalıştı yani o yağ.
Kaç kilometre kullanıldı bu yağ şimdi?
Kilometre yapmadım.
Hiç.
Hiç.
Ve simsiyah oldu çalışınca, ısınınca.
Evet. E çünkü motor elli bin kilometrede.
Hı hı.
İçinde işte hani ilk videolarda bahsetmiştik ya, işte içindeki yağ temizlemek mümkün mü? Hatta şey demiştik. Yani içindeki yağ temizlemek mümkün olmadığı için konulan yağ kısa sürede kararır diye. İşte bu o tam onun şeyi oldu.
Yağ içindeki kalan yağdan mı yoksa ısındığı için mi bu kadar kararıyor ya?
E, ısındığı için de kararıyor. İçindeki yağ da birleşiyor.
Motora yeni konulmuş ve hiç yol yapmamış yağın rengi. Motor yağı değiştirildiği zaman içinde kalan eski yağdan ve biraz da ısı gördüğü için bu rengi alıyor.
Yani balatalar yepyeni. Debriyajın baskılarını değiştiriyoruz. Bu ikisinin adı baskıdır.
Hı hı.
Baskı flanşı ve baskı göbeği, bu ikisi değişecek. Çünkü balatalarımız yeni, saclarımız yeni, debriyajımız hala kaçırıyor. Burada bir problemimiz yok.
Hı.
Normal esnemesi. Bunun arkası çünkü yaylıdır, şu perçinlerin arkası. Burada bir kaçırma yok. Geriye bir tek bunlar kalıyor. Bu zaten daha önce problemliymiş parça. Bir ustaya götürmüş, değiştirmişler ama yani değiştiğini söylediler diyor. Çok da emin değilim diyor. Yeni orijinal balata ile ve saclarla da çalışmayınca debriyaj, geriye başka ihtimal kalmıyor. Bu parça bu parça. Ki yemiş.
O neresi o? Ha, şu dişler mi?
Evet. Bu parçayı biraz yemiş. O yüzden çalışmıyor.
Bunda da şu diş kısımlarından mı?
Yok. Çalıştığı kısım şu kısım.
Hı.
Şu kısım aşındığı için tutmaz.
O ne? Bir ters bir düz bir Selanik mi?
Evet. Bir ters bir düz.
Gerçekten.
Evet. Bir tane balata, bir tane saç. Bir tane balata, bir tane saç. Saclar içeride şu mekanizmaya bağlı. Şimdi toplayayım, toplayayım şöyle göstereyim. Hı. Şimdi balatalar, şunlar balataların kulakları. Bunlar bu tasa bağlı, bu tas direkt kranka bağlı. Yani motor çalıştığı zaman bu tas sürekli dönüyor. Debriyaja bassan da basmasan da. Debriyaja basmadığın süre boyunca bunun üzerine basan yaylar var az önce söktüğümüz. Bu hepsi birlikte dönüyor. Yani hem içi, yani dış dönünce iç de onunla birlikte dönüyor, basıyor. Sen debriyaja bastığın zaman şu, şu kadarcık ayrılıyor. Yani şöyleyken şu kadarcık ayrılır hale geçiyor ve dışla iç birbirinden bağımsız dönmeye başlıyor şu şekilde.
Hmm.
Şöyle dönüyor.
Hmm.
Dış taraf dönüyor, iç taraf, yani iç taraf duruyor, dıştaki balatalar dönüyor. Teması kesmiş oluyor şanzımanla. Bu debriyaj tasının dışı direkt kranka bağlı. İçinde şurası şanzıman, vitese bağlı. Yani şu anda bak çok rahat dönüyor. Vitese atalım karşıya. Çevirir misin? Şu anda çeviremiyorsun. Çünkü şanzımana bastı. Şanzıman engage oldu.
Evet.
Şimdi çevir.
Evet.
Boşta.
Serviste her şeyin sesi olur. Sanayi sesinin yanında. Ne olacak?
Düzeldi mi? Devam mı?
Abi düzelmedi, devam ya. Cihaz geldi sanırım.
Yeni yaylar.
Onları şöyle.
Onda da çok dünyalar kadar fark yok ama bir milim, bir buçuk milim kadar bir seviye farkı var. Sağdaki yeni yay, soldaki eski yay. Yani aslında bu parçayı alüminyum yapmak yerine aslında
Aleykümselam.
Abo. Küçük krikor ne yapıyor? Klasik yeri kaçırıyor. Değil mi usta?
İndiriyor.
Efendim?
İndiriyor.
Küçük krikor klasik yeri kaçırıyor.
Evet abi.
Doğru mu efendim?
Aynen öyle.
Efendim düğünü yaparız, on numarası da bunun gecesinde var.
Evet, evet. Henüz, henüz yok. Bu hafta seyir takları başlamışlar ama biraz yoğunlar.
Üzerinde ağırlık varken yapıyor zaten.
Yani ya bu hafta ya önümüzdeki hafta muhakkak.
İniyor zaten.
Tamam.
Bak aynı meseleler hep. Şu an ama seninki daha çok kaçırıyor baksana. Senin basmanla kaçırıyorsa bu bayağı şey. Evet.
Geçen sanki bir yerden de yağ geldiydi de.
Bu benim ağırlığımla iniyor lan.
İşte diyorum ya bundan yürüyor.
Ya iniyor.
Bir de sıkı la. İyi sıkı hem de.
Yağ da vermiş ya.
Peki o
Bunun keçi, keçi takımı da değişmek lazım. Yani şu pistonu da söküp bakmak lazım.
Astarı yüzünden pahalı olacaksa
Astarı yüzüne yakın olur.
bitir et, yenisini alırım anasını satayım. Ki emniyeti var yani, emniyeti olmasına rağmen hiçbir şey yapmam.
Güzel.
Ki al bu da kaçırıyor. Tam kaldırınca buradan pıt diye atıyor.
Onun keçisi bozulmuş beyefendi. Tam.
O direkt birebir onunla bağlı
Siz ne çekiyorsunuz abi?
YouTube kanalımız var bizim.
olmayabiliyor yani.
Hmm.
Ki yani aldım da o zaman ellerindeki en iyi malı aldım yani.
Nitromek'ten ne aldık? Alternatif olmadığı için mi? Fuarda falan mı gördünüz?
Fiyat, fiyat ucuzdu.
Başka kimde vardı?
H D L kimdi onlar?
Kestanlık keçi. Sen abi bunlara bak, ben sana Kirko'ya bakayım. Mesela o da mesela böyle benim elim ayağım diyor. Mesela yanında götürüyormuş arabada. Yol servisi ya.
Hı hı.
Yolda iki ay gitti bir diyor. Yine aynısı oldu diyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Bunun en ağır gördüğü yük bir kere Clio iki hatchback kaldırdı, o kadar. O kadar. Yani tek teker kaldırdı onda da, başka bir şey kaldırmadı yani.
Olduğu için biraz daha uzun ömürlü gidecek.
Ya işte motosiklette en ağır kaldırdığı taş çatlasa hani kaldırsa kaldırsa beş yüz kilo, o kadar. Ki o da çok az yani. O da dediğim gibi yani.
Haberleşiriz efendim, ben size bilgi vereceğim.
Tamam. Anlaştık.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Güle güle. Bunun işlemi bitti. Yağını dolduracaksın sadece.
Yağını doldurup test edeceğim. Debriyaj telini takmam lazım. Biraz gıcık.
Hmm.